Biz kimiz? İstanbul'un merkezinde bir dünya şirketiyiz. Yaşı genç, bileği güçlü bir Türk firmasıyız. Biz hayal eden, düşünen, tasarlayan, üreten bir firmayız. Biz Cihan İnşaat'ız. Estetiğe önem verip zamanı iyi kullanırız. Açık ve şeffafız. Ürettiklerimizle hayata değer katarız. Kurtköy'de konut üretiyoruz. Şehrin yanı başında, şehrin karmaşasından uzak. Huzurla oturulan şık ve lüks konutlar. Park Town ve Park Life. İkisi de Kurtköy'de. İstanbul'un gelişmekte olan yaşam merkezinde. Şık, estetik ve ferah konutlar. Yeni siteler de planlıyoruz. Yakında hizmetinizde olacak.
Huzurlu bir yaşantı için müstakil villalar da yapıyoruz.
Yine Kurtköy'de. Formula 1'in hemen yanı başında. Akdeniz sahillerinde de konut ürettik. Panfilya'yı inşa ettik. Alanya'da büyükler ve küçükler tüm yaz boyu tatilin keyfini çıkarıyor. Önce insan diyoruz. İş güvenliği ve sağlığına öncelik veriyoruz. Bizim için insan hayatı kıymetlidir. Çevreciyiz. Doğal çevreyi gelecek nesillere aktarılacak bir emanet olarak görüyoruz. Ekolojik dengeyi korumak temel prensibimiz. Biz inşaatlarımızda kaliteli ürün kullanıyoruz. Müşteri memnuniyeti önceliğimiz. İstikrarlı hizmet politikasıyla güvenilir bir firmayız. Biz Cihan İnşaat'ız. Taahhüt işleri yapıyoruz. 1999'dan beri Türkiye'nin en büyük firmalarıyla çalışıyoruz. Heyecan uyandıran projelere imza atıyoruz. İstanbul'a ikinci Boğaz'ı Bosporus City'yi inşa ettik. Boğaz kıyısındaki sitede hayat başladı. Şimdi İstanbul Sarayları'nı inşa ediyoruz. İstanbul Vizyon Kenti kurduk. Ofis yaklaşımına yeni bir anlayış getirdik. Türkiye'nin en büyük lojistik merkezlerinden birini yaptık. Bunlar yaptıklarımızın bir kısmı. Biz demiri büken, betona esneklik kazandıran bir firmayız. Profesyonel iş ortaklarıyla çalışıyoruz. Güvenilir ticaret yapıyoruz. Sağlam ekipman kullanıyoruz. Huzurlu bir çalışma ortamı sunuyoruz. İş kazalarını ortadan kaldırmak için çaba gösteriyoruz. Eğitim ve bilinçlendirme önceliğimiz. Biz yenilikçiyiz. Teknolojiyi dost edindik. İnşaat bilgisiyle yoğurup güvenli şekilde insanın hizmetine sunduk. Türkiye'nin en büyük şehir otelini yapıyoruz. Caprice Gold'u inşa ediyoruz. Sıradan bir otel değil, Akdeniz sahillerini kıskandıracak bir tatil sarayı. Dev finans kurumu Kuveyt Türk'ün bankacılık üssünü yapıyoruz. 100 bin metrekareyi aşan dev bir komplekse imza atıyoruz. Sadece İstanbul'da değiliz. Dünya başkenti İstanbul'dan dünyanın diğer şehirlerine de hizmet veriyoruz. Biz İstanbul'uz, Türkiye'yiz, dünyayız, cihanız. Biz Cihan İnşaat'ız. Biz mimarız, mühendisiz, teknik elemanız.
Her yıl yüz binlerce metrekare inşaat üretiyoruz. Hafriyat ve altyapıdan başlayıp çevre düzenlemesiyle bitiriyoruz. Her projede enerji, telefon, su, atık su ve doğalgaz sistemlerini kuruyoruz.
İnşaatın her aşamasında kalite kontrolü uyguluyoruz. Ekip ruhuyla hareket edip kazan kazan ilkesiyle çalışıyoruz. Zamanı iyi kullanan, verimli çalışmayı ilke edinen bir kadroyla çalışıyoruz. Biz Cihan İnşaat'ız. Biz sağlık, enerji ve endüstriyiz. Oteliz, hastaneyiz, okuluz. İş merkeziyiz. Biz huzurla oturulacak bir yuvayız. Biz projelerimizle, yaptıklarımızla konuşuyoruz. Kendine güvenen, çalışanına güvenen, müşterisine güvenen bir firmayız. Biz gücüz, güveniz, kaliteyiz. Güvenli yarınlar inşa ediyoruz. Biz Cihan İnşaat'ız.